Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox'ta Melvin diye bir oyun oynayacağız. Evet, Melvin diye bir oyun oynayacağız. Korkunç bir oyun olduğu söyleniyor. Hemen bir yazalım şuraya. Evet, yazdık. Evet, çıktı. Ee, burada ilk buna gelelim bakalım. Orijinali bu sanırım. Bakalım nasıl bir şey. Korkunç mu değil mi? E hiç korkunç değil ki oğlum bu. Nesi korkunç ki bu? E bu ne? Dokunayım mı lan? Dokunuyorum. Dokundum. Aha. I'm coming. Ne alaka? Sanırım bu böyle. Bir de şuna girelim. O bu daha değişik sanırım ha. Bir girelim şuna. Bir de buna girelim bakalım. Hadi. <clears throat> Evet, girdik. Evet, ta oraya kadar yürüyeceğiz şimdi. E, yürü bakalım, yürü. Bakalım bir server'a falan. Cam cam falan. <laughs> O, o, o neydi lan? Melvin'in sesi geçti az önce. Gidelim bak. Aha. Şuna bak ya. Gidiyorum oğlum ben, korkusuzum ben. Üstüme bakar mısınız? Korkusuzum. Arkadaşlık hissiyatı kabul ettim. Don't forget me. Ne demek bilmiyorum. Şöyle gideceğim. Kabul ettim. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Arkadaşlık attı az önce. Şöyle şöyle yandan yandan. Kim lan? Lan tipe bak. Bismillah. Ben uzaklaşırım bunlardan. Lan Melvin has joined the game diyor. Abi. Lan. Ah, o ne lan? Lan. Ah. Ana. I'm coming diye bir şeyle tekrardan şey yaptı. Ama ben arkadaşlarıma bakmak zorundayım. İnşallah burada gözükmüyordur, yoksa şey yedik yani. Ayvayı yedik. kırk dokuz tane zaten. Bakıyorum. Yok ya. Yok yok. Yok abi yok. Vallahi Allah'tan yok. Tamam, diğer şeyleri deneyelim. Evet, bu biraz korkunçtu gerçekten. Bir de şunu deneyelim bakalım. Kimse oynamamış.
Abi sen yavaş. Böyle böyle F P S'ten çıkılmıyor da şey oluyor ya, o çok sıkıcı. Bir de yavaş yürüyor. Yavaş yavaş yürüyoruz ya. Çok sıkıcı abi. Evet geldik. Dokunuyorum direkt. Ha. Ha. Gittik. Ne diyor lan burada bu? Anlamadım. Neyse diğerlerini deneyelim. Buna girelim bakalım bir de. <clears throat> Bakalım nasıl bir şey. Hı? Abi. Ne oluyor? Sıkıştım burada. Çıkarın lan. Oğlum sıkıştım lan. Aha. Arkadaki tipe bak ya. Hiçbir şey anlamadım bundan da. Hiç korkunç değil. Evet. Şu da son olsun. Sonra videoyu bitiriyorum. Bakalım bu neymiş. What?
Sus. Sus.
Abi bu bildiğin şey. Ama
Amogus.
bundan
Sus. Sus.
çık bakayım bir de şuraya.
Amogus.
Oğlum
Sus. Sus.
bu tip ne oğlum?
Amogus.
Arkaya bak.
Sus. Sus.
Bir dakika lan. Bir dakika.
Amogus.
Bunlar kim?
Sus. Sus.
Ne yapıyorsunuz lan?
Amogus.
Yapabiliyor muyum?
Buna geliyoruz yani.
Sus.